Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.
Güvendesin, merak etme.
Yapılacak şey belli. Jandarmaya gideceğiz.
Deniz kızı. Neredesin be deniz kızı?
Sen Şeref Bey'in kızısın.
Oğlun Adem mutsuz bak anne.
Koca yükü sırtlanma diyorum. Paylaşılacak yükün varsa buradayım ben.
Affet beni İskender lütfen.
Ayla, İskender yok artık, öldü. Ölürken de seni affetmedi. Hiçbir zaman da affetmeyecek.
Sustular. Sabaha kadar sustular. En büyük sözcüklerin, en büyük cümlelerin anlatmaya yetmediği yerde geliyor suskunluk. <laughs> Susmak gönlün dilidir. Susmak gönlün dili.
Cennetin Çocukları Pazartesi günü T R T bir'de. Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.